Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Klan Savaş Ligimizin altıncı günü canlı saldırılarını sizlerle birlikte yapacağız. Yanımda Ege kardeşim var. Ege kardeşimle birlikte yapacağız. İki saldırı o yapacak, üç saldırı ben yapacağım. Ege'cim hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar abi.
Nasılsın kardeşim?
Nasıl olayım, vallahi iyiyim abi. Sen nasılsın?
İyiyim ben de Allah'a çok şükür. Bu sezon lig çıkamadık ama güzel bir mücadele verdik. Ee, lige geçelim. Ligden bir bilgilendirme yapayım. beşinci savaşımızda Galatasaray klanına kaybettik. Onları tebrik ediyoruz. altmış altıya altmış iki sonuçlandı. Şimdi altıncı savaş günümüze geldiğimizde e, ilk olarak ben saldırı yapacağım. Sonra Ege yapacak. İlk saldırımda ben Ejder Yarasa kullanacağım. Ege, sen ilk savaşında hangi orduyu kullanacaksın?
Ben elektro balon kullanacağım abi.
Tamamdır. O zaman ben yediye saldırımı yapıyorum.
Tamamdır abi.
Şimdi arkadaşlar böyle bir düzen, X yaylarının kara olması çok hoşuma gitti. Büyücü kuleleri şu taraflarda. Ee, onun dışında püskürtücüler de aşağıya bakıyor. İnşallah güzel bir üç yıldız alırız diye düşünüyorum. Bakalım. Saldırıya geçtim. Ordumuz hazır. Şimdi ilk olarak şu köşeden bir kahramanlarımı yönlendireceğim. Şu şekilde. Barbar kralı attım. Kraliçeyi attım. Bir duvar kırıcıyı şuradan yolladım. Önden de buz golemini bıraktım. Buz golemi şuraya kaydı. Tamamdır. Şuradan bir bebek ejder gönderelim. Şimdi buradaki çoklu cehennem kulesini almamız bizim için önemli olacak. Arkadan bir de kelle avcısı bıraktım. Barbar kralın özelliğini kullandım. Yavaştan elektrolarımı da şuradan yolladım. Şu şekilde koruyucumuzu gönderdik. Bir tane öfke büyüsü patlatıyorum. Kraliyeti gönderdim. Şuradan bir de zeplinimizi bıraktık. Şimdi koruyucunun özelliğini bekletiyorum birazcık. Oo, zeplini kaçırdık ya. İnşallah sıkıntı olmaz. Şurayı bir dondurmam gerekiyor. Güzel, belediyeye ulaştı. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Belediyeyi alalım oradan. Güzel, belediye alındı. Şimdi şurada kaya saçarlar kaldı ya. Kaya saçarlar bizi mahvedecek. Çok kötü oldu. Merkeze gitmedi ejderler. Niye böyle oldu Ege?
Abi valla e, bir de kraliçenin yeteneğini kaçırdın. Yeteneğini kaçırmasaydın aslında kaya saçarı rahat alabilirdin.
Kraliçenin şeyi otomatikte o basılmadı mı ya?
Ya süper minyonlar var ya, basılsa da direkt indirdiler.
Ha, anladım. Neyse, sağlık olsun.
O biraz sıkıntı oldu.
Yarasaları hala gönderemiyorum. Şimdi gönderdim. Şuradaki çoklu cehennem. Arkada kaya saçar var ya. Kaya saçar ejderler birazcık tanklayabilirse bir ihtimal. Ama arkada bir kaya saçar daha var. Bakacağız.
Yok, arkadaki kaya saçar.
Kay- Arkadaki kaya saçarın canı çok az ama sıkıntı olabilir yine.
Aynen. Bir kısmı sağa kaydı. Şu an neler?
Güzel oldu sağ kayması.
Aynen, çok güzel oldu. Hadi. O kasırga çıktı bir de ya. Aha, bir kısmı kaydı. Vallahi savunma kalmadı. Hiç bek hiç beklemiyordum Ege.
Aldılar aldılar. Aynen vallahi biraz şans oldu aslında.
Bayağı bir şans oldu ya. Ben hiç üç yıldızın geleceğini düşünmedim. İki tane kaya saçar varken güzel, Allah'tan yarasaları acele etmedim ha. Orada güzel bir taktik oldu.
Aynen aynen. Güzel oldu ya.
Şimdi
Ya kraliçenin yeteneği kaçmasaydı daha rahat olurdu aslında.
aynen aynen. Şu ejder korkutuyor. Heh. Ejderimiz öldü de süreden inşallah patlamayız. Ölmemiş pardon. Hadi süreden bir de patlamayalım da. Bir yerden bir kırmızı bombadan çıkarsa o korkutuyor. Aldık. Vallahi aldık. Ege vallahi bir anda çok mutlu oldum. Sürpriz oldu ha. Sanki ikiden bir gibi oldu ha.
Ay- <laughs> Aynen vallahi abi.
<laughs> Yani hiç beklemediğim bir üç yıldız geldik. İki tane kaya saçarı görünce dedim ki yarasaları mahveder. Bilerek ejderler ilerlesin diye bekledim. Hani ejderler tanklasın, yarasaları öyle salayım diye. Vallahi güzel oldu ha. Bir de şey de kaçtı. Zeplin'i de koruyucuyu alamadım.
Hem, hem aynen hem iki tane kaya saçarı vardı hem de üstünde bir de çoklu cehennem vardı.
Evet evet. Bir de ej- yarasaların bir kısmı sağa kaydı ya, o çok güzel oldu. Onlar sağa kaymasaydı alamazdık.
Aynen, kasırgaya yakalanmadan hemen sağa kaydılar bir de.
Evet evet evet. Sonra Kaya Saçar'ın menziline girmediler. Mükemmel oldu. İlk üç yıldızımızla başladık. Sıra sende Ege'cim. bire mi saldıracaksın?
Ee, şu an beşe saldıracağım abi.
Tamamdır. Sal Tamam, saldırını yapabilirsin.
Ondan sonra bire saldıracağım.
Beklemedeyim. Bol şans diliyorum.
Teşekkür ederim abi, saldırdım.
Heh, basamadım bir an. Savaşa giremedim. Heh, geldim şimdi. Güzel. üç tane X Y'nin kara olması çok güzel. Ben de daha demin X Y'ları kara olan köyü seçtim ya. Hava saldırısında önemli oluyor. Erken bir koruyucu özelliği.
Aynen öyle.
Çok güzel. İki öfke geldi. Şu kartal topunun acilen inmesi çok güzel olacak. Şu an gayet güzel gidiyor. Kraliyetin Barbar Kral'a vurması da çok güzel. Bayağı bir elektro hayatta. Kraliyet şampiyonu e, şu an sahaya sürülmedi arkadaşlar. Süper minyonlar çıktı. Hemen bir zehir büyüsü. Bir tane dondurma büyüsü diyecektim. Attın vallahi, süpersin. Arkada kaya saçarlar var. üç yıldız geldi gibi bir görüntü var ama Zeppelin de duruyor.
Aynen öyle.
Aynen.
Şu anlık bir sıkıntımız yok.
Aynen şu an güzel. Bir tane de öfke büyüsü duruyor. O da Zeppelin için galiba.
Aynen öyle. İki tane donmamız var zaten daha.
Aynen iki donma var.
Zeppelin'i de arkadan yolladım.
Çok güzel. Zeppelin de geldi. üç tane elektro var. Daha ne olsun, bir de kraliyet var. Büyüler duruyor arkadaşlar. Tekli cehennem kraliyete odaklandı. Çok güzel bir dondurma. Kraliyetin özelliği basıldı. Kraliçenin de özelliği bulunuyor bu arada. Öfke büyüsü de çok güzel atıldı. Hem kraliyete doğru hem de Zeppelin'e doğru atılan bir öfke büyüsü var. Kraliyet öldü ama yetiler hayatta. Yetiler tanklıyor. Arkadan elektro geliyor. Okçular da savaşa dahil oldu. Egecim ellerine emeğine sağlık. Mükemmel bir elektro saldırısı. ikide iki gidiyoruz. Ne diyorsun?
Çok iyi gidiyoruz abi. İnşallah beşte beş olacak.
İnşallah bir beşte beş yaparız. O zaman arkadaşlar ordularımızı hazırlayalım. Hesaplarımıza geçiş yapıp hemen ikinci parti için geliyoruz. İkinci saldırılarımıza geçiyoruz arkadaşlar. İnşallah burada da ikide iki yaparız. Toplamda dörtte dört olur. Ee, birinci köye saldıracağım ben. Ege sen kaça saldıracaksın?
Ben de ikiye saldırayım abi hemen arkasından.
Tamamdır. Ege ile bir plan yaptık. İnşallah bir aksilik çıkmaz arkadaşlar. Govipe saldırısı geliyor. Dün de ikinci saldırımda Govipe yapmıştım. Çok seviyorsunuz. Şimdi dedik ki bu köye e, şuradaki X yayının oralarda indirip kartal topu ve kaya saçarı indirmeyi planlıyoruz. Aslında ilk hedefimizde şu araya indirelim dedik. Belediye binası ve kaya saçar alınabilir dedik ama buradaki püskürtücüye kadar e, buraya gelmesi birazcık korkuttu. Bir de şurada bomba kulesi var. Şuradan atıp tam arada indirelim dedik. Yani alt tarafı güzel temizlersek, üstten de belediyeyi alırsak bir sıkıntımız olmayacak Allah'ın izniyle. Bakalım. Her şeyin hayırlısı. En kötü patlarız yani, ne olacak? Patlamadığımız şey değil, değil mi Ege?
Aynen öyle abi. En fazla. En az iki alırız alırız oradan ya.
Aynen. Şimdi püskürtücü bu tarafta. Önden bir tazıyla tanklatacağız. Sonra Zeppelin'i yollayacağız. Saldırıyorum. Bakalım her şeyimiz hazır. Güzel. Şimdi şuradan Zeppelin'i yollayacağız. Önden bir tazı bırakacağız. Şuradan yollasak oraya gidecek. Zeppelin de tamamdır. Şöyle tazıyı bıraktım. Hemen arkasından da Zeppelin'i gönderdim. Oo, süper minyonlar seri çıktı. Gel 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 gel. Patlattım. Vallahi son anda patlattım. Yoksa mahvedecekti bizi. Püskürtücü. Klan kalesini temizlersek çok tatlı olur. Bayağı güzel iş yaptılar orada. Ee, son görünmezliği de güzel attım. Aşağı doğru kaydırarak attım. Şu diğer kaya saçar bile iniyordu ha.
Bir tane de X yayı kaldı.
Aynen, canı bayağı az kaldı.
Güzel. Şimdi şuradan bir Pekka'mızı bırakalım. Şuradan da Pekka gönderelim. Şöyle süper büyücülerimiz gelsin. Duvar kırıcıyı bıraktım. Golemlerimizi yolladım. Buz golem geldi. Kahramanlarımızı yollayalım. Koruyucuyu kara yaptım. Süper büyücüleri arkadan gönderdim. Şöyle. Bir öfkeyi bıraktım. Şuraya da zıplatmayı attım. Kraliçe neden oralara gidiyorsun kraliçe? Tamam. Şu an gayet güzel ilerliyoruz. İyi kaya saçarı alacak. Şurayı bir donduralım. Evet. Şu an gayet başarılı. Arkaya bir temizlik için büyücü attım. Kraliçenin özelliği kullanıldı. Köyde bir şey de kalmadı. Önden yollamak da istemiyorum. Şuradan kraliyeti bıraktım. Tamam, kraliçe artık ölecek. Yapacağımız bir şey yok. Köyde bir şey kalmadı Ege ya. Şöyle bir dev bombaya falan.
Aynen öyle. Bir tek kral sıkıntı çıkarabilir.
Aynen. Dev bombaya falan oturmazsak güzel olur. Şimdi dondurmamız iki tane. Şuraya bir kullanalım. Şurada da kraliyeti bastım. Güzel. Şurayı da donduracağım ya. Belki hayatta tutarız dedim de olmadı. Olsun. üç yıldız geldi gibi ya. Barbar Kral inerse şimdi süper büyücüler indirir onu. Aynen öyle.
Aynen öyle. Zaten kralın yeteneği de var.
Evet, süreden de patlamayız gibime geliyor. Bir tane de balonumuz var. Balonu da şuradan yolladım. Maşallah. üçte üç. Bastım artık Barbar Kralı. Birazcık korkuttu zaman. Aynen. Çok güzel oldu Ege. Vallahi tam istediğimiz her şey oldu ya.
Aynen öyle. Eline sağlık abi. Çok güzel bir savaş oldu.
Eyvallah, teşekkürler, sağ olasın. on saniye ve üç yıldızımız geldi. üçte üç oldu Ege. Şimdi biraz heyecanlandın değil mi? Ben heyecanı attım. Üçüncüde patlayacağım diye korkuyordum. Ben hallettim. Sıra sende. Hadi dörtte dört.
Neyse üç de iyidir abi ya. Ben kalamazsam şimdi sıkıntı olmaz.
<laughs> Aynen aynen. üçte üç de iyidir ya. Hadi. Sen halledersin, ben güveniyorum sana.
<laughs> İnşallah abi. Ben de saldırıyorum ikiye hemen.
Tamamdır. Hadi bol şans.
Teşekkürler abi.
Vallahi bu videoya artık güzel bir like patlaması gelir ya. Beklemedeyiz.
Gelir gelir abi ya.
<clears throat> Çok güzel.
Temizlik başladı. X Y'larına bakalım. Güzel. üç tanesi kara. Bizim için avantaj. İstediğimiz gibi elektrolar kaydığı sürece muhteşem. Koridor çok güzel açıldı bu arada. Kaymayın be elektro. Şu sola iki tane kaydı. Onlar canımı sıktı. Belediyenin oraya doğru gitti. Olsun, dışarı temizlesinler. Bir dondurma geldi. Barbar Kral geldi. Zeplin'i göndermen güzel oldu. Aynen, orada elektro da iyi iş yapar şimdi.
Aynen öyle.
Çok güzel. Süper minyonlar hemen nasıl geliyor ha? Belediye alındı. Süper. Barbar Kral dışarı temizliyor. Süper minyonları unutma, zehir. Kraliyet şampiyonu da savaşa dahil oldu. Süper minyonlar bu sefer çok yargı dağıttı ya.
En baştaki kaya saçarın inmemesi çok sıkıntı oldu.
Aynen aynen. Ya işte iki tane aslında çok güzel koridor açtın da elektrolar saçma sapan sola kaydı ya. Bir tane öfkem var.
Aynen öyle.
Köyde bir şey de kalmamıştı ha.
Sıkıntı oldu onun için. Öfke boşa gitti.
Olsun, yapacağımız bir şey yok. Eline sağlık.
Sıkıntı oldu.
Güzel, gayet güzel yüzde aldın en azından. Nazar boncuğu olsun Beygecim, yapacağımız bir şey yok.
Vallahi elektron
Okçular da geldi.
aynen öyle. Elektroların kayması sıkıntı oldu ya.
Evet, sola kaymaları kötü oldu. Yoksa koridor çok güzel açılmıştı. Yani elektrolar neden oraya kaydı onu da anlamadım. Direkt ölüme gittiler. Soldaki hava savunmasına doğru koştular. Kendi kendilerine.
Aynen öyle. Video videoyu bozdular abi boş yere ya.
Aynen. Boş yere videoyu bozdular. İki tane elektro değil mi? Sırf.
Aynen öyle.
Güzel. yüzde yetmiş bir oldu. Yükselir mi daha? He, süre bitti. Çıktın galiba ya da.
Aynen. Başka alamayacaklardı.
Aynen. O zaman son bir savaşımız kaldı. Hala beşte dört yapma şansımız var. Bir de son hesaba girelim. Oradan da deneyelim. Yavaştan geliyorum. Son savaşımıza geldik arkadaşlar. Buradan da bir ejder yarasa kombinasyonu deneyeceğim. Güzel plan yaptık. dokuzuncuya inşallah istediğimiz her şey olur. Ee, bir üç yıldız alırız. Ege, düşüncelerin nedir?
Rahat bir üç yıldız olacağını düşünüyorum ama iki olsun bizim olsun, sıkıntı yok ya. üç de olur.
Aynen. X Y'larının hava kara olması şu an birazcık tedirgin etti ama yine de saldıracağım ya.
iki de olur.
Haydi bismillah. Şimdi ilk olarak eyvallah şuradan, ee, şeyi almak istiyoruz.
Başarılar abi.
Kartal topunu kahramanlarımızla şöyle gönderdik. Hatta şuraya bir balon bırakalım. Şuraya da bir balon bırakalım. Bedavadan onları bir indirelim diye düşündüm.
Buz golem kaydı. Kraliçe inşallah kaymaz derken kraliçemiz de sağ olsun kaydı. Heh, girdi, çok güzel. Şuradan da bir şey attım. Bebek ejderi saldım. Şuradan savaşı başlatıyorum. Güzel. Bir tık bekleyebilirmişim aslında. Kartal topun hasarını yemezdik. Şimdi şuradan Zeppelin'i de yolladım. Koruyucu kayma koruyucu. Bak koruyucu kaçtı yine ya. Neyse, Allah'tan Zeppelin'imiz gitti. Şurada öfkeyi patlattım. Tam tepesine düştü. Güzel. Şimdi iyi gidiyoruz. Şuradan yarasaları da yolladım. Tam şuraya bir dondurma, iki büyücü kulesinin arasına. Solda yine kaya saçar kaldı. Bir imkansız başarır mıyız bir daha?
Aynen.
<laughs>
Vallahi abi çok bu sefer çok büyük bir şans lazım.
Aynen, şurayı attım. Valla dönecekler diye son anda kaya saçarı attım da erken oldu ya. Bu sefer imkanı yok aynen.
Aynen aynen.
Kaya saçarın eyvallah.
Eline sağlık abi, sıkıntı yok.
Kaya saçarın dondurmasını yakalamak imkansız. Kaya saçarı indirsek zaten alt tarafta bir tane de büyücü kulesi vardı.
Aa aynen, onu ben görmemiştim.
Ya şey kötü oldu. Ejderler direkt dağıldı. Ejderler direkt dağılınca Zeppelin'i yine koruyucunun içerisine alamadım. Koruyucunun özelliğini basınca üç dört tane falan ejderi korumaya aldım. Bütün ejderleri korumaya alabilsem güzel bir sonuç elde ederdik de ejderlerimiz çok öldü. Şu sol taraftaki ejderleri hiç koruyucunun özelliğini alamadım. Kaya saçarlı hava savunması falan mahvetti.
Aynen öyle. Neyse, beş savaşta on üç yıldız bence çok iyi abi, sıkıntı yok.
Bence de gayet iyi. İlk başta güzel başladık. üçte üç yaptık. Son iki savaşta ikişer yıldız olsun. yüzde seksen. Durum ne oldu? Durum şu an on sekize altı. Gayet güzel ilerliyoruz ya. Bu savaşı da alırız diye tahmin ediyorum. Yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. Egecim, Klan Savaş Ligimizin altıncı gününü seninle birlikte yaptık. Duyguların, düşüncelerin nelerdir?
Ben çok güzel savaşlar yaptığımızı düşünüyorum. Birkaç sıkıntılar yaşadık ama hala ilk üç Türk klanı olarak devam ediyoruz lige. Ee, bence güzel bir savaştı.
Aynen öyle.
İzleyen arkadaşlar da beğenmeyi unutmazsa ve abone olmayı unutmazsa çok güzel bir video oldu bence.
Eyvallah Egecim, teşekkürler konuk olduğun için, geldiğin için, zaman ayırdın. Eyvallah.
Ben teşekkür ederim abi.
Eyvallah. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Umarım güzel saldırılarımızı beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.